Ümmü halayı iyileştirdi diyorlar. Doğru mu?
Doğrudur beyim. E, ne yaptı? Hepti ayağa kaldırdı maşallah.
O kadar iyi yani.
O kadar iyi yani. Çok iyi, çok. Yani arada bir tabii insan bilmediği ne oluyor ama o zaman da araştırıyor, buluyor.
Madem bu kadar iyi, benim niye en son haberim oluyor muhtar?
O şey o... E, ama beyim ben sizin döndüğünüzden haberim yok ki, en son duyduğumda Beybağı İstanbul'a muayeneye götürdüydünüz. O zaman e, duyduydum. Ha, bu arada e, Beybağımız nasıl oldu? İyileşti inşallah.
Değişen hiçbir şey yok. O kadar hastane gezdik, hiçbir halta yaramadı.
Vay vay, inşallah Allah şifasını verir, ne diyeyim.
Allah şifasını ayağıma kadar getirmiş de bana haber veren yok muhtar. Senin şu doktor getir de babama bir baksın. Hoş geldin doktor.
Hoş bulduk.
Metin buralara kadar geldi.
Yok, abartıyorlar.
Abartıyor musun muhtar?
Yok canım, abartma olur mu? Alçak gönüllülük yapıyor işte.
Alçak gönüllülük mü yapıyorsun doktor?
Elimden geleni yapıyorum efendim. Birkaç vakada şansım yaver gitti. Hepsi o.
İnşallah bugün de şanslı günündesindir. Babam?
Başınız sağ olsun.
Ne?
Ne? Yok, başın sağ olsun değil, o dili sürçtü, geçmiş olsun diyecekti. E, Ziver Bey babasını çok severdi.
Babam, sana doktorların şahını buldum.
Estağfurullah.
İnşallah iyileştirecek seni.
Bey amcanın nesi vardı?
Böbrek yetmezliği, zatürre, bir sürü şey söylediler doktor bey.
Babanız kaç yaşında?
doksan üç.
doksan üç. Şimdi Ziver Bey, size şöyle açıklayayım. Biz karbon kökenli organik yapılarız. Organik yapılı canlıların bir ömrü var.
Ee?
E, yapma etme doktor bey, gözünü seveyim ya.
Bir dakika dur. Ya bu ömür süresi yaşadığımız hayata göre değişiklik gösterebiliyor. Ama bir gerçek var ki ölüm kaçınılmaz.
Ne diyorsun sen doktor? Ne öl? Babam ölecek mi diyorsun sen?
Yok, öyle demiyor, ölecek falan demiyor. Demiyorsun değil mi doktor, ölmeyecek.
Y- yani
Ne, ne iyisi, ne iyisi. Çizdirttireceğim mi şimdi bize ya, Allah Allah. Şeyden diyor, yaşlılıktan diyor. Yaşlılıktan olur böyle şeyler, normaldir diyor yaşlılıkta, değil mi? Öyle diyorum.
aynen, aynen babanız yaşlılıktan...
Heh.
Ha iyi. E hadi o zaman.
Hadi ne?
İyileştirin babamı.
Sırıtma doktor, sırıtma. Sen daha işin ciddiyetini anlayamadın galiba.
Yani Ziver Bey, uzun lafın kısası babanıza bazı tahliller yapılması gerek. Mesela detaylı bir kan tahlili yapalım, sonucu bir görelim.
Yapın kan tahlilinizi o zaman.
Şimdi mi?
Burada.
Ben burada nasıl tahlil yapayım Ziver Bey?
Ya burada yapın demiyorum ben yani. Siz ne yapılacaksa yazın bir kağıda. Bizim çocuklar en iyi hastaneye kanla beraber götürsünler. Yalnız siz şu kanı şurada alın.
Burada e, alalım mı? Kim alacak kanı?
E ben?
Kız sen aşık mı oldun yoksa?
Ne?
Doktora aşık mı oldun?
Yok hala, nereden çıkardın? Mehmet benim çok iyi bir arkadaşım. E çok iyi bir adam bir de zaten.
Yalan söylemeyi de beceremiyor. <laughs> Peki madem öyle, niye kukumav kuşu gibi düşünüp duruyorsun, Mehmet'i düşünmüyorsan?
Vallahi halacığım doğru diyorsun, sana yalan söyleyemem. Mehmet'i düşünüyorum. Aklım Mehmet'te ama sebebi başka. Bahri emmi onun başını belaya sokacak diye korkuyorum.
Korkma canım, Mehmet kendini kollamayı bilir.
Çocuk gibi o. Saf, böyle temiz kalmış. Anası babası da yok. E hatırlasana hala. Onu getirdim garajdan kaçırdım da anca iki gün sonra ayabildi.
Masum olanı, saf olanı sevmek ayıp değil ki kızım. Mehmet iyi bir delikanlı.
Allah.
Ben kan görünce bayılırım. Ne yapacağız muhtar?
Ne yapacağız muhtar, ne yapacağız muhtar? Ben ne bileyim ne yapacağımızı. Sen anlarsın, sen yap ne yapacaksan.
Yardım et bana muhtar.
Beni şu deliye bulaştırma ya.
Sen beni bulaştırdın ama.
Ben artık sinirlenmeye başlıyorum doktor. Babamı iyileştirme konusunda istekli göremedim ben seni.
Bir saniye. Suçu sana atarım. Muhtar yardım etmemi istemiyor derim. Eğer gidersem seni de götürürüm muhtar.
Vay çakal vay. Bunu da görecektik öyle mi? Dur sen. Ee, şimdi bu doktor var ya, bu doktor şeymiş, e, abdestsizmiş. Abdestsiz olduğu için de diyor ki, e, ben diyor şimdi diyor bu durumda diyor, e, Ziver Bey'in babasına diyor o inneyi dürtemem diyor, biliyor musun?
Abdest alsın o zaman muhtar.
Abdest alır tabii de bu konu o değil. Yani ben şeyden bahsediyorum. Asbestten, hani asbest var ya zehirli, o ona dokanmış da hani tedirgin oluyor babanıza dokunamam diye.
Yıkasın elini muhtar. Ya da biz eldiven verelim.
Olur öyle de o... Ya. Ben söylüyorum, kusura bakma. Şimdi Ziver Beyciğim, doktor diyor ki ben diyor görünce bayılırım diyor.
Neyi, neyi görünce?
Ee, babanızı diyor görünce bayılırım diyor. Sebep ne? Sor, sor bana sebebini.
Sebebi ne muhtar?
Sebebi şu, izah edeyim. Şimdi sizin babanız da kendi babasını çok benzetiyor. Kendi babası da yıllar önce rahmetli olmuş bu güçlüyken. Hani şimdi diyor çok etkilenirim diyor babasından diyor. Görünce bayılırım diyor.
Doktor, sen bu kanı alacak mısın? Almayacak mısın?
Ha, o konuda da şöyle bir çözüm üretiyor doktor bey. Diyor ki e, muhtar diyor bana yardım et diyor. Ben de diyorum ki ben gariban bir muhtarım, cahil adamım. Ben bu konuda sana nasıl yardımcı olayım diyorum. O da bana diyor ki senin diyor bir tane diyor kızın var diyor, hemşire diyor. O diyor bu işlerden anlar diyor. Sen yeter lan! Şimdi bak nerede? Tamam. Evet. Tamam dur sen öte dur. Tamam. Evet. Ee, sola biraz biraz sola. Bir, çok oldu. Çok oldu. Sağa gel.
Evet.
Şimdi dur daha biraz yavaş sola sola. Ha, hafif, hafifçe sola tamam durduk.
Hı.
Evet.
Hissettim.
Hissettin mi?
İyice girsin.
Girdi, girdi, girdi. Girdi.
Yarısına kadar dolunca haber ver.
He, abi söylerim. De bu bir ayran gibi kopurtu bir sıkıntı olur mu? Doktor?
Sen benim başımı belaya sokmak için mi varsın muhtar? Ben bir rahat nefes alamayacak mıyım?
Bak bak namköre bak bak bak.
Ne oluyor Bahri?
Bir şey olduğu yok. Senin bu doktor iyilikten anlamıyor. Halbuki ben onun ne kadar sırrını saklıyorum.
Ne sırrı yoksa Ayşe mi?
Ayşe ne alaka? Siz köyde Ayşe ile beni mi konuşuyorsunuz?
Neyi konuşacağız ki başka?
Şehirli Şaşkın Doktor'la Köylü Kurnaz Kız çok güzel bir film bence. Aa bu arada unutmadan bu haftaki bölüm çok heyecanlı. Şehirli Şaşkın Doktor köylü kurnaz kızı dere kenarında üç saat bekletiyor. Sonra şehirli şaşkın doktor gelmiyor. Köylü kurnaz kız bir sinirleniyor, bir sinirleniyor. Gidiyor sağlık ocağının bütün camlarını tıkşın diye böyle taşla indiriveriyor.
Kim? Ayşe mi?
He yok, köylü kurnaz kız. Şehirli şaşkın doktor artık ne kadar sinirlendiyse gidiyor sağlık ocağının camlarını bir bir indiriyor.
Ayşe mi?
Yiyecek mi?
İstemem. Sen gülme muhtar. Senin yüzünden buluşamadım Ayşe'yle.
Der şehirli şaşkın doktor.
Şaşkın değilim ben be.
Namkör, namkör ben senin hayatını kurtardım bugün be.
En sevdiğim renk mavi. En sevdiğim yiyecek turşu. Uğurlu sayım üç. Hayatımda da hiç kırık tutmadı.
Hiç.
Hiç. Başka ne öğrenmek istiyorsun?
Ee, hayatta neler yapmak istiyorsun? Hedeflerin ne?
Master yapmak istiyorum.
Master. Bildiğimiz üniversitede master.
Hı. Evet.
E, iyi de bunun için önce bir üniversite okuman lazım.
Hukuk fakültesi mezunuyum ben doktor.
Nasıl yani? Şaka mı yapıyorsun? Ciddi ciddi hukuk okudun yani.
Hayır, neyime yakıştıramadığını anlayamadım. Oradan bakınca gözüne pek zeki gözükmüyorum galiba.
Yo estağfurullah, olur mu öyle şey? Yani ne bileyim hallerin, tavırların sanki üniversite okumuş biri gibi değil.
Ne yapayım? Senin gibi önlük giyip mi gezeyim? Cübbe mi takayım? Apolet mi takayım? Ne yapayım? E bildiğin her şeyim işte. Hem sen beni sorguya çekmek için mi çağırdın buraya? Hani bir şey diyordun, bir şey konuşuyorduk.
Bakışların diyordun. Gülüşün diyordun.
Gülüşün.
Gülüşün.
S- sen gülünce sanki etraf daha da aydınlanıyor. Gökyüzü daha mavi oluyor. Çiçekler daha renkli oluyor. Ayşe, ben...
Birileri geliyor.
Doktor! Doktor!
Beni arıyorlar.
Doktor bizi burada yan yana görmesinler, laf olur, tamam.
Ee,
Doktor!
buradayım.
Doktor.
Hayırdır Ziver Bey?
Babam öldü.
Başınız sağ olsun.
Senin yüzünden öldü. Eğer iyileştirseydin ölmeyecekti.
Bakın acınızı anlıyorum. Ama burada benim bir suçum yok. Babanızın zaten iyileşmesine imkan yoktu. Çok yaşlıydı.
Ümmü hala da yaşlıydı ama onu iyileştirdin.
Onu kendi tarifiyle iyileştirdim. Çiçeğin adı defterinde yazıyordu.
Kerametin yalandı demek. Bunca zaman köylüyü iyi doktorum diye kandırdın.
Ne münasebet. Ben kimseyi kandırmadım. Onlar bir yalan yarattılar. Ona da inandılar. Hepsi bu.
Hepsi o değil doktor. Sana babamı emanet ettim ben. Beni de kandırdın. Ve beni kandırmanın cezası ağırdır.
Sen bana baksana bir. Eğer doktorun kılına zarar versen var ya, bu taşı alırım, senin pekmezini akıtırım, pekmezini.
Sen kime taş attığını biliyor musun kızım?
Burhan! Benim dostluğumu kazanamadın.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol.
Allah Allah, Allah Allah. Tezgahlar ney boş. İki gündür gelen giden yok. Bizim doktorun şöhreti parladığı gibi söndü.
Senin yüzünden muhtar.
Niye?
Çok abarttın, çok.
Ya neye abarttı? Bir tane doktorumuz var elimizde ya. Biraz reklam yapmışım, çok mu? Osman, üç tane çay ver oğlum.
Tamam muhtar.
Eh.
Körlerin bile gözünü açtırıyor dedim muhtar.
E demişiz, ne var dediysek canım, köylümüzün refahı içindi işte, o kadarcık takviye olur.
O kadar da borca girdin. Ödeyebilecek miyiz onları?
Öder öder bir şey olmaz. Ah doktor, ah ulan şu Ziver Bey bir idare edemedik ki.
Adam daha ne yapsın? Ölüyü mü diriltsin?
Diriltecek tabii, gerekirse diriltecek. Bu köy onun için neler yaptı.
Bak muhtar, eğri oturak doğru konuşak. Bu adam bizi şikayet etse, devletin memurunu kaçırmaktan hepimiz hapse gireriz.
Şş, orada konuşma. Ayrıca nedir bu doktor sevdası sizdeki? Alayınız namkörsünüz vallahi. Aha. Uf. Merhaba.
Ziver Bey seni görmek ister muhtar.
Öyle mi? İyi hadi beraber gidelim o zaman.
Muhtar, benim bir işim var. Ben kaçtım.
E, nereye gidiyorsun? Gelseydin sen de.
Hadi muhtar, hadi.
Kemal sen gel bari oğlum, bana yardımcı ol. Sen resmi adamsın.
Gel. Oo, hoş geldin muhtar.
Hoş bulduk. <laughs> Merhaba.
Sen de kimsin?
E, bu bizim köyden o Kemal e, şey,
Dışarıda beklesin. Kemal kardeşe siz bir şeyler ikram edin. Geç otur sen de muhtar.
sağ olasın.
Merak etme, ısırmaz.
Ya canım ısırsa da ne olacak işte. Şey, canım, canım. <laughs>
Doktoru bulmaya gittiğim sabah yanında bir kız vardı.
Kız? Nasıl kız? Ne, ne kızı? Şey, aman doktor bizim koyun kızlarıyla mı oynaşıyor mu?
Sana oynaşıyor diyen oldu mu muhtar? Ağzını topla.
Yok tabii ben yanlış anladım. Şey ettim herhalde. Zaten bizim şey köyün kızları öyle şey eder mi canım? Etmez ki.
Sen bana kim olduğunu öğrenebilir misin bunun?
Bir soruşturayım ben. Bir nasıl bir şeydi? Boyu bosu, kaşı gözü ne?
Umralı'dı muhtar. Şöyle dik başlıydı. Lafını hiç esirgemiyordu. Tanıyor musun?
Şeydir o, o bizim Ayşe'dir o. Ümmü Hala'nın torunu Ayşe.
Ümmü Hala. Sarı Ayşe mi o?
He.
Daş atmasından tanımalıydım ben hemen.
Aman size taş mı attı Ayşe?
O yanındaki doktor. Aralarında bir şey mi var bunların?
Yok ne olsun o, hiç, o şey, şey o dağda taşta dolaşıp onlar şey yapıyorlar. O Ayşe doktora şeyi belli diyor. Bitki böcek ne ona bir şey diyorlar ona alter tıp ne ondan.
Emin misin?
Nereden bileyim ben Ziver Beyciğim ya bunlar bizim köyde öyle ulu orta konuşulmaz ayıp olur ya.
Güzel kız olmuş.
Kemal yandık oğlum yandık yine yandık.
Hayırdır muhtar?
Bu Ziver Bey var ya bizim Ayşe'ye abayı yakmış.
Ee? Hayda.
Hayda gel hadi yürü gel.